Aziz dostlar, kıymetli kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmet ve inayeti üzerinize olsun. Kuran kimin kelamıdır ve kaynağı neresidir? Değerli kardeşlerim, Kuran şeksiz şüphesiz ve hiç tereddütsüz %100 Allah'ın kelamıdır. Koruma altında bulunduğu levh-i mahfuzdan, alemlerin Rabbi Allah tarafından Cebrail adlı vahiy meleği ile Peygamberimizin kalbine indirilmiştir. Kuran Allah'tan geldiği şekli ile muhafaza edilmiştir. Dünya durduğu müddetçe değiştirilmesi ve tahrif edilmesi söz konusu değildir. Hicr suresi 9. ayette Rabbimiz İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Zikri yani Kur'an'ı biz indirdik ve onu koruyacak olan da biziz buyurmaktadır. Kur'an insanların yegane hidayet rehberidir ve onsuz hidayet mümkün değildir. Değerli kardeşlerim, Allah Teala elbette hidayet rehberi olarak sadece Kur'an'ı indirmemiştir. Hazreti Adem'den itibaren gönderdiği her peygambere suhuflar indirmiş, bunların kitap haline gelmiş olanları Kur'an'da Tevrat, İncil ve Zebur olarak isimlendirilmiştir. Ancak bu kitapların hiçbiri Allah'tan indiği şekli ile muhafaza edilememiştir. Kur'an'ın korumasını Rabbimiz bizzat kendisi garanti ettiği halde diğer ilahi kitapların muhafazası Maide suresi 44. ayette belirtildiği üzere din adamlarının korumasına bırakılmıştır. Yine Bakara suresi 75, Nisa suresi 46, Maide suresi 13 ve 41. ayetlerde belirtildiği üzere din adamları bile bile ve kasten kelimeleri tahrif etmişler, kendilerine gelen kitaptaki ilahi hükümleri değiştirmişlerdir. Kur'an'ın ise hurufu mukattaa olarak isimlendirilen harflerine varıncaya kadar muhafaza altına alındığı açık bir gerçektir. Değerli kardeşlerim, Kur'an'ın bu pak tabiatı tarihte gerek din, gerek ilim, gerekse siyaset kisvesi altında hevasını ilah, şeytanı yoldaş edinmiş birçok kişinin Kur'an'a iftira atmasına mani olmamıştır. Kur'an'ın Allah kelamı olmadığı, Peygamberimizin sözlerinden ibaret bulunduğu, Hazreti Osman tarafından kitap haline getirilirken değiştirildiği gibi birçok bühtan bu karanlık mahfiller tarafından dile getirilmiştir. Kur'an'ı tahrif etmeye gücü yetmeyen bu yıkım ekibi Kur'an üzerinde şüphe uyandırmayı kendileri için vazife edinmişlerdir. Bu nedenle Kur'an'ı iyi tanımak, bu saldırılardan kendimizi ve neslimizi korumak en hayati meselemizdir. Zira Allah'ın kitabının olmadığı bir yerde Allah da yoktur, onun dini de yoktur. Allah'ın pak dininin olmadığı yerde ise dalalet ve toplumsal çürümüşlük vardır. <clears throat> Değerli kardeşlerim, Allah Teala Kur'an'ın Allah vahyi olduğu konusunda çok hassastır. Daha ikinci sure olan Bakara suresinin ikinci ayetinde "Zâlikel kitâbu lâ raybe fî." Bu kitap var ya, onda asla şüphe yoktur. O Allah tarafından indirilmiştir. Hüden lil müttakin. Müttakiler, sorumluluk sahipleri için hidayet rehberidir, yol göstericidir buyurulmaktadır. Kur'an Allah kelamı değildir, beşer sözüdür diyenlere Bakara suresi 22. ve 23. ayetlerinde şöyle meydan okunur. <clears throat> Ve in kuntum fi raybin mimma nezzelna ala abdina. Eğer kulumuz Muhammed'e indirdiğimizden şüphe içinde iseniz, fe'tü bi suratin min misli. Haydi onun gibi bir sure getirin. Ved'u şuhedâekum min dunillahi in kuntum sadikin. Allah'tan başka bütün şahit ve yardımcılarınızı da çağırın eğer sözünüzde samimi iseniz. Bunu yapın. Fe illem tef'alu ve lem tef'alu. Yok eğer yapamadınız ki asla yapamayacaksınız. Fettekun nâralleti ve kûduhen nâsu vel hicaretu uiddet lil kâfirin.
O halde yakıtı insanlar ve taşlar olan inkarcılar için hazırlanmış ateşten sakının buyurulmaktadır. Aynı meydan okuma Yunus suresi 38, Hud suresi 13, İsra suresi 88 ve Tur suresi 33 ve 34. ayetlerinde de benzer cümlelerle ortaya konmaktadır. Değerli kardeşlerim, Kur'an'a iftira ederek imanımızı çalmak için uğraşan bu karanlık mahfiller ellerindeki teknolojik tüm imkanları bir araya getirsinler ve Kur'an'ın benzeri bir sure meydana getirsinler. Bize geçmişimiz ve geleceğimiz konusunda tatmin edici bilgiler versinler. Niçin yaratıldığımızı, varlığımızın gayesini ortaya koysunlar. Yapmazlar ve yapamazlar. Hiçbir kalbe deva olamazlar. Onlar sadece yıkmak ve tahrif etmek için vardırlar. Onlar insanların emeklerini ellerinden alıp kaybolan telefon dolandırıcıları gibi küfür karanlığına attıkları kurbanlarını orada bırakıp kaybolup giden kalbi kara, zihni kara kişiliklerdir. Kur'an'ı peygamber uydurdu diyenlere sormak lazım. Yetim doğmuş, 6 yaşında öksüz kalmış, küçük yaşlarda çobanlık yapmış, ticaret kervanlarına katılmış. 25 yaşında evlenip 6 çocuk babası olmuş. Okur yazar olmayan ve şiirle de arası bulunmayan, tek serveti güzel ahlakı olan Mekkeli Muhammed 40 yaşına geldiğinde ve bir anda Allah'tan, meleklerden ve cinlerden, Adem'den, Nuh'tan, İbrahim'den, Musa ve İsa'dan, geçmiş ve geleceğe dair gayb haberlerinden, cennetten, cehennemden, inançtan, ibadetten, ahlaktan, hukuktan, geceden, gündüzden, yeryüzünden, gökyüzünden, karadan, denizden, insandan, hayvandan, canlıdan, cansızdan, ilimden, alimden, ölümden, yeniden dirilmeden, parmaklarımızın ucundaki parmak izinden ve daha sayamayacağımız bin bir konudan bahsetmesi olabilecek, başarılabilecek bir şey midir?
Kendisini dinleyip izlediğiniz bu kardeşiniz 5 yıl bizzat ilahiyatta olmak üzere 30 yıl Kur'an üzerine okuyan, düşünen, yazan birisi olarak sırf elde olan verilerle 5-10 dakikalık bu sohbet için günlerce düşünürken 600 sayfalık bir kitabın bu zengin içeriğiyle 1442 yıl önce hem de bir kişi tarafından yazılabileceğini iddia etmek nasıl mümkün olabilir? Değerli kardeşlerim, Allah Teala Kur'an'ın Allah'ın vahyi olduğunu Nisa suresi 82. ayetinde aklını kullananlar için şöyle izah etmektedir. Efela yetedebberûnel Kur'an. Onlar Kur'an'ı tedebbür etmezler mi? وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللّٰهِ لَوَجَدُوا ف۪يهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Eğer Allah'tan başkası tarafından indirilmiş olsaydı onda birbirini tutmaz, çokça çelişki ve tutarsızlık bulurlardı. Eğer gökyüzünde nasıl bir ahenk varsa, yeryüzünde nasıl ekolojik bir düzen bulunuyorsa, aynen onlar gibi Kur'an'da da muhteşem bir uyum bulunmaktadır. Zira yeri ve göğü yaratan Allah olduğu gibi vahyi indiren de Allah'tır. Bunu görmek için Allah kendi ayetleri üzerinde kafa çatlatırcasına düşünmemizi istiyor ve bunu zorunlu görüyor. Bazı cahillerin iddia ettiği gibi Allah körü körüne inanmayı istemiyor. Aksine kendisine verdiği akılla ayetleri üzerinde düşünmeyi farz kılıyor. Yunus suresi 100. ayetinde akletmeyenlerin pisliğe mahkum olacakları ifade ediliyor. Değerli kardeşlerim, yine zamanında müşrikler ve bugün onların izinden gidenlerin bir diğer iddiası ise Nahl suresi 103. ayetinde ifade edildiği üzere Hazreti Peygamber'in ticari seferleri sırasında Kur'an'ı başkalarından aldığı şeklindedir. Halbuki Hazreti Peygamber'in yazı yazması söz konusu değildi. Bir insanın ayaküstü dinlediği bir sözden tarihin akışını değiştirecek ve benzeri meydana getirilemeyecek bir kitap yazması elbette mümkün olamazdı. Eğer Kur'an insanların fikirlerinden ibaret olsaydı bir beşer sözü olarak bugün yeryüzünde milyarlarca kitaptan birisi olur, benzerini meydana getirmek herhalde sorun teşkil etmezdi. Onlar sırf inkar ve hasetlerinden hakikate karşı gözlerini yumuyor, kulaklarını tıkıyorlardı. Değerli kardeşlerim, İnkar etmenin de bir raconu vardır. Allah'tan gelmiş ama inanmıyorum. Ben yaratana kul olmak istemiyorum dersin. Kendi uydurduğunu din, hevanı ilah edinirsin. Ama Hazreti Peygamber'e iftira etmek niye? Vahyin mucizesi karşısında aczini itiraf edip bükemediğin eli öpmek varken yalan söylemek niye? Tüm yalan ve iftiralara karşı Allah Peygamberimizden Yunus suresi 16. ayetiyle onlara şöyle cevap vermesini istemektedir. De ki, eğer Allah dileseydi onu size okumazdım ve onu size hiç bildirmezdim. Ben ondan önce aranızda bir ömür boyu yani 40 yıl kalmıştım. Düşünmüyor musunuz? Hazreti Peygamber'in sözleri olarak rivayet edilen binlerce hadis hiç Kur'an'ın üslubu ve içeriği ile benzeşiyor mu? Hiç aklınızı kullanmıyor musunuz? Bizleri yarattıklarının birçoğundan üstün kılan Rabbimize hamdolsun. Rabbimiz ayaklarımızı sırat-ı müstakim üzere sabit eylesin. Vahyini hayat tarzı edinip kendine kulluk edenlerden eylesin. Kalbi kara, fikri kara, istikametsiz bedbahtlardan olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Allah'a emanet olunuz, kalınız sağlıcakla.